Çok önemli bir şey konuşacağız. Şimdi artık eleştirmeye başlayayım. İlk eleştirimiz Tufan Tesisi. O kadar kötü bir yer ki hiç gitmek istemezsiniz. Yemeğinden dışkı çıkabilir. O çamur sandığınız şey aslında dışkı olabilir. Camileri bile bayağı kötüdür. Yani mescit. İkinci, ikinci, ikinci. Yukru. Kendisi çok iyi bir kanal sanıyordum. Ama öyle değilmiş. Hiç iyi bir kanal değilmiş. Çok kötüymüş hatta. Pisliğin tekiymiş. Çünkü Şikibidi tuvalete bakıyor. Salağın teki. Sonra da niye izlemiyorsunuz? Ne? İzlenecek bir tarafı kalmadı yani. Hep kameralı adamlar yani. Bir de Şikibidi tuvalete de öyle çok özen göstermiyor yani. Bari düzgün yapsa ya. Hiç özen göstermiyor. Yapay zeka Allah. Yapay zeka yap bitiyor. Bu kadar. Ay, sadece bu kadar. Aslında bir tane böyle işte backrooms çekmek bile ondan daha maliyetli, biliyor musunuz? Ha ben bile şey planlıyorum. Exit 8'in evde modelini yapmayı ama yüzümü göstermediğim için yapamıyor. Bir de annem ve ablam kapalı olmaları gerektiği için şey olmuyor ki hiç. Bir aslında olabilir ha. Bir de çok uğraşırım. Yani o yüzden bayağı maliyetli olur. Yani Allah belanı. Bir dakika. Kola ve şu slime dibi olan yerleri kıracağım valla. Valla kıracağım. Bir dakika. Neyse ben de şöyle şöyle devam edeyim. Şimdi şey. Şimdi Sonra aslında şirketi tuvaleti de bırak yani öyle başıboş gitmesine izin vermeyeceğim yani o kadar. Daha neler yapacağım ona neler. Ne eleştiri yapacağım. Beyaz kurt gibi yapmayın. Skibidi tuvaleti gördüğüm an böyle küfür yağdırmak istiyor benim aklıma. Ben de küfürsüz olmak istiyorum. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Küfürü zorluyor yani. O kadar pislik bir zıkkı. O kadar maliyetsiz ki. Kalitesi çok düşük. Bir şey söyleyeceğim. Blender bir kere Blender diye yazılıyor. Sen aynısını yapmışsın. Başka bir şey söylüyorsun. Ne salak. Bir de o DS sevmediğim bir tane takımdan bahsettim var ya. Buna da kalp aşağı atacağım yani. Discord hesabı yaptırmak için. Hatta onlar hep şey yapacağım. En sevdiğim takımı bulan işte. Amına koyayım küfür ama. Değil mi? Şikibidi tuvalete kullansan küfür sayılmaz. Ne diyorsun lan? Sonraki oyun ya da bir şey. En sinir olduğum şey. Beyaz kurt bile sinir olmuştu. Ben eskiden izliyordum, şimdi de izliyorum. Ama ne için izledim biliyor musun? Şimdi izledim. Ne biliyorum Beyaz Kurt'un yaptığı şey. <laughs> Eleştiri. Mete Kayagil pis ve patukut. Kuduruk.
Dur. Gerçek Mete Kaya gibi o kadar pislik ki. Adam bir şey çalıyor. Fotoğrafının fotoğraf bile aynı yani. Öyle düşün. Şikibidi tuvalet. Hatta şey, Şikibidi tuvaleti bu videonun sessiz halinde yapacağım. Ve o zaman fotoğraflar da göstereceğim ve daha kaliteli olacak. Öyle diyeyim. Şu an bu bölümü bile geçemiyorum. O sırada normal ve zorun ötesinde bir <laughs> anladınız değil mi? <laughs> Çok anladınız. Okey. Şimdi eleştireceğim şey.